Yine bir İstanbul girişli açılış yapıyorum arkadaşlar. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine artık son gezmemiz olacak sanırım. Yani bilmiyorum, belki yine bir yerlere gideriz ama bugün hani şu genel yerlerden gideceğimiz son yer. Bugün Sultanahmet'e ve Ayasofya'ya gideceğiz. Sizlere de orayı gezdireceğim. Bugün İstanbul çok güzel. Benim sevdiğim bir hava. Gerçekten harika bir hava var. Böyle yağmur yağıyor, serin. Gördüğünüz gibi kot ceketimle. İzmir şu an yanıyormuş. Memleketim yanıyor ama <laughs> ben sevdiğim havada güzelce gezeceğim inşallah bugün burada. Vallahi buranın havası çok güzel arkadaşlar. Yani biz İzmir'de gerçekten yanıyoruz. Şu an orada kaç derece? otuz bir derece falandı, bakmıştım sabah. Burası yirmi bir derece. on derece ya, ne demek? <laughs> Dilini yutmuş gibi. O yüzden güzel yani. Hava çok güzel. Yağmurlu. Biliyorsunuz ki ben yağmur havalarda mutlu oluyorum. O yüzden bugün iyiyim yani. Çok iyiyim. Şimdi dediğim gibi gezmeye gidiyoruz. Bugün yine kendi aracımızla değil de otobüsle gideceğiz. Çünkü böylelikle Samet de yer görmüş oluyor. Hani etrafına bakınabiliyorsun değil mi böyle olunca?
Otopark sorunu var.
Bir de otopark sorunu var. O bayağı insanı yıpratıyor burada. Otobüsle gideceğiz. Herhalde oradan da Eminönü'ne ineceğiz. Beyazıt sanırım oralar e, hepsi birlikte gezilecek yani. Öyle şimdi evimizden çıktık. Sizinle de tekrardan birazdan görüşürüz o zaman. Şimdi metroya bindik. Hangi durakta ineceğiz?
Zeytinburnu.
Zeytinburnu'nda ineceğiz. İlk önce durağımız neresi? Ben hep unutuyorum. <laughs> İlk durağımız dura şey Beyazıt değil mi?
Beyazıt. Beyazıt.
Beyazıt'ta nereye gezeceğiz anne?
Kapalı Çarşı.
Kapalı Çarşı'ya gidiyoruz şimdi. Oradan sonra Eminönü'ne mi?
Oradan sonra Sultanahmet. Oradan sonra e, Eminönü.
Sultanahmet. Eminönü aynen. Karıştırıyorum çünkü sırasını. O yüzden anneme soruyorum arkadaşlar. Bakalım güzel bir serüven olacak. Geçen sene de gitmiştik. Arabayla gittik galiba geçen sene değil mi?
Geçen sene arabayı nereye koyduk oraya acaba ya?
Arabayı park ettik.
Hiç hatırlamıyorum.
Çok uzun sürmüştü park etmemiz hatta.
Park yerine.
Ha şeye koymuştuk, hatırladım ya.
Kapalı otoparka koymuştuk.
Şey T C D'nin oraya koymuştuk değil mi? Ne Eminönü'nü gezememiştik geçen sene, yetişememiştik sahil olarak.
Aynen aynen. Evet. Kapalı Çarşı'ya geldik şimdi arkadaşlar. Şurası Kapalı Çarşı. Orada seni resim çekerim anniş.
No, oh, oh, oh. Oh, no, oh, oh. No, oh, oh, oh. Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings, but you have to admit I already do. Let's just break it down to you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya, don't hate me 'cause I get attention.
Belki bakarız.
Burası da Çemberli Taş'mış arkadaşlar. Şu an çok güzel bir şekilde yağmur yağıyor. Ve biz e, Sultanahmet'e doğru yol alıyoruz. Çemberli Taş'ı size göstereyim dedim. Arkadaşlar şimdi Ayasofya'nın önünde fotoğraflarımızı çekildik. Ve içine gireceğiz. Yağmur yağmur hızlandı, şu an gözüme girdi.
Aa, sular durdu.
E, şimdi Ayasofya'nın içerisine gireceğiz değil mi?
Evet, içerisine gireceğiz.
Haydi gidelim, devam edelim.
Devam edelim hadi. Bak sağ tarafta Sultanahmet.
Evet, burası da Sultanahmet. Birazdan o tarafa da gideceğiz. Yan
Çek kapısı.
Gerçek kapısı.
Bu kapısının bir şey varmış.
Ha.
Ben izledim onu.
Ne varmış?
Ya bir gizli bir şey varmış. Bir şifre ver. Zaten bak görüyor musun şeylerini?
Ha. İçerisinde mi?
Şimdi gerilme.
Aynen, aynen.
Bak bu beş yüz otuz altıdan beri yapılan, tamam mı?
Gerçek kapısı.
Ee, en kral kapı. Bak aşağıya bak, hiçbir zaman beş yüz otuz altıdan itibaren burası kapanmadı. Kapatamadılar. Bak aşağı, çünkü kilisenin burası ana giriş kapısı değil. Aslında ana çıkış kapısı. Ana giriş kapısını ileride göstereceğim ben sana, tamam mı? Burası her zaman açık kalmıştır. Burayı şimdi Ortodoks Ortodoks diyorlar beş yüz otuz altıdan itibaren ama burada ama burada Katolikler de girmiş.
Hiç kapatamamışlar bu kapıyı anne. Hiç kapatamamışlar bu kapıyı diyor.
Bak e, ilk girdiğimizde ben sana göstereceğim ileride.
Evet.
Burada yazışnik dediğimiz e, inançsız, sadece Hristiyanlar değil, inancı olmayan insanlar da
Evet.
Buranın anlamlarını bilebilsem de sizlere anlatabilsem arkadaşlar. Rehberle gelmeyi o yüzden çok isterdim. Burada gördüğüm birçok şeyin anlamını bilmiyorum ama çok etkileyici ve çok güzel. Yani şurası çok ilgimi çekti tam çıkışta. Acaba burası ne?
on iki tane koyun ve iki tanesi eksik de on iki avareyi temsil ediyormuş. O zamanki.
Hmm. Bir de şurada o ışıklı olan yerler ne abi? Oraları da ben çok merak ettim. İşte rehberle gelsek hepsini anlatacak. Burası da Sultanahmet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sultanahmet'in içerisine girmeyeceğiz. Onu böyle burada fotoğraf çekildik. Şimdi de Topkapı Sarayı'na gidiyoruz. Şimdi Topkapı Sarayı'na giriyoruz arkadaşlar. Tabii ki içerisine girmeyeceğiz değil mi? Yani şey, bu genel alan, alanını gezeceğiz. Böyle buradan başlıyor sanırım.
Burası Ayasofya.
Burası Ayasofya, evet. Çok kötü yanlışlar.
Karşı taraf.
Evet, şu karşı taraf.
Sağ taraf Alman Çeşmesi.
Şurası mı?
Burada mı? Evet.
Hmm. Şimdi meşhur Gülhane Parkı'na geldik arkadaşlar. Burada da mısır patlatan bir abimiz. Oh, çok güzel. Sesim size geliyor mu bilmiyorum ama şu anda Eminönü Çarşısı'na gidiyoruz. Burasının caddesi bilmiyorum.
Eminönü ne dedin?
Eminönü Çarşısı'na gidiyoruz değil mi?
Doğru.
Aynen. Burası ne ama bilmiyorum.
Yaklaştık artık. Buralar Eminönü herhalde ya.
Yaklaştık sanırım. Bayağı da yorulduk. Uzun süre yürüdük. Her yer gördüğünüz gibi güzel. Hava da çok güzel. Gezmemize müsaade etti. Yağmur yağmadı. Güneş de çıkmadı. Çok güzel. Yani ben böyle seviyorum bu serin havayı. Güzel yani.
Güzel güzel.
Şu anda Galata Köprüsü'ne çıkmış bulunuyorum arkadaşlar. Bakın arkamda gördüğünüz Galata Köprüsü. Burada fotoğraflar çekildik. Kartpostal gibi çıktı. Yani burada birçok dizide hep burada birbirlerinin yürüdüğüne şahit olmuştum. İnşallah yine birkaç kişiyi görürüm ama artık dizi çekimleri devam etmiyordur sanırım. Ama çok güzel burası aşkım, değil mi?
Çok harika.
Nasıl bir tanem?
Çok güzel.
<laughs>
Hadi.